Enemy and friend is not an option. We all the same, now we go dance and start. Sing Salavina,
Dur.
Benim adım skinim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Güvenç.
Ben İnan.
Ben Arda.
Bugün sizlerle Subway Surf'ımızın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer ile Subway Surf'ımıza ya İnanç katıldı. Geçen bölüme gelen like'lar için ki hepinize teşekkür ediyorum.
Hoş buldum.
Şimdi ayarlamalar yapacağız. Herkes uçan mı alsın diyoruz biz.
Ben aldım bile uçanı.
Biz seçtik Wind Glider.
Yapacak. Ben kullanıyorum.
Bir kavna benim.
Hayır, herkes aynı kaykay. Wind Glider uçuyor.
O ne lan?
Köpek balığının yanında.
Ben köpek balığını almıyorum.
Ya abi.
Şu Wing Glider'ı alalım ya.
Güvenç bu.
Tam buldum.
Ben bunu kullanıyorum.
O ne? Aa, bir kavna benimdi.
Ya Wind.
Tamam sen onu kullan. Başka uçan
Abi ben de köpek balığını kullanırım be.
Hala bu hızlı gidiyor.
O zaman Wind Glider.
Oyuna başladım. Aa, soru işareti. Double coins ne la?
Ben başladım.
daha çok para ver.
Ben
Abi dur, herkes aynı anda başlayacak.
Arda başladı önce.
Herkes yansın lütfen.
Hayır ama abi ben çok fazla skor yaptım.
Arda satma videoyu.
Tamam yan. Ananı.
Hı?
Videoyu satma lan.
Arda böyle.
Hem bir kavna benim de. Başka uçan ne var? Ters.
Başka hoca sadece hiçbir şey olmayan var bir tane.
Ne? Ha, onu biliyorum. Tamam siz onu alın, ben Daredevil'ı alacağım.
Daredevil.
Yani hızlıyı.
Hayır. Hızlı yok.
Görüyorsunuz, görüyorsunuz. Abi bu kaykay double jump. Double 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 double. You motherfucker.
Hayır, kullanmama rekoru yapalım mı? Şu an ben herkesten öndeyim.
Hayır değilsin.
Öndeyim.
Başlamadık biz. Abi Arda yan lütfen video.
Arda sen hile yaptın ki.
Tamam Arda yandı, sen de yan İnanç.
Bekle, ben çok dayandım da karakterimi alacağım, bekle.
Şimdi herkes.
Ben de şeyimi değiştireceğim. Uçan almayacağım.
Sen ne alacaksın? Hadi abi 2 dakika oldu.
Bu Rodin'in hangi kıyafeti birinci?
Ben şey alacağım. Daredevil alacağım ben.
Ben Hodrot'u alacağım.
Tamam Daredevil aldım. İnan sen de hızlı gitmesi için bir tane bul.
Başka yok ama. Abi bir köpek balığı var. O da hızlı. Ama ona sadece hızlı şeyini takacaksın. Biraz biraz daha atacak şeyi. Ana başladım yanlışlıkla.
Tamam. Ben de başladım o zaman.
Yanım.
Ha, başlama, ben yanlışlıkla başladım.
Tamam o zaman yeneyim. Ay elim alışmış ya.
Ben hazırım.
Bekleyin ben değilim.
Şunu şuraya al.
3.
Dur, herkes hazır mı? Ben sayayım. 3. Başla dediğimde başlayın.
Bittiğini ben söyleyeceğim. Ben eve karışmam, siz beni dinlemiyorsunuz yeter.
3, 2, 1 başla.
Başladım.
Başladım.
Yalnız özel güç falan yok. Hit start gibi.
Oo beyler
Nasıl özel güç la?
Onun abi
Abi soru işaretini alacağız.
Şöyle ben kaykayımı
ben ilkini kullandım bile beyler.
Ahu uçak gibi lan bu.
Neyi?
Anahtarı.
Ben daha yanmadım.
Ben kullandım ya.
Ya,
Güven
Şu an kaç?
eğlencesini oynay.
Şu an kaçtasınız siz?
3000.
2000.
Aynen 2000. 2400.
Oha hepinizi geçmişim abi.
2800. 2900 3000'im.
Ben yeni 3000 oldum.
4000'im. Uçuyorum ben. Ama abi hızlı olmayınca yer kalmıyor.
Double jump. Double jump aldım.
Abi Daredevil çok müthiş bir şey.
Abi yandım. Çabuk çabuk çabuk. Kaçtasınız?
4000.
5000.
6000.
5000'im ben.
Abi benim 5.
6000'im.
Ben daha 7000 oldum.
Aa yeni 5000 oldum.
Ben de 7000'im.
Ha anana.
Kaç? İnanç sen kaçsın?
İnan video öncesi ben sana ne demiştim bebeğim?
Abi dur lan, şu an çok heyecanlı. 8000'im orada.
9000'im.
6000 yeni oldum.
Sen kaçsın?
Abi al.
İnanç sen kaçsın?
Abi
9000.
10.000'im.
Yetişirim oğlum ben sana yanında.
11.000'im.
11.000. Hadi.
12.000'im. Anahtar.
Arda yavaş git.
Ya ne yavaş gitmesi abi, adam koşuyor, ben ne yapayım?
Speed mi kullandın?
Şey kullan, ben Hot Rock'u kullanıyorum.
Abi benimki seninkinden daha hızlı ama.
Ne yapayım abi, ben hack değilim valla.
Orada hack mi açtı? Başlık bu.
Ha?
14 binim.
Cidden başlığı böyle evet.
Kaç binsin?
14 binim.
Arda cidden başlığı böyle yapacağım.
15 binim.
Ay hack. Ben de 15 binim oğlum. Havan ki ben.
Hop. Ananı.
16 binim.
Ben de. 17 binim var.
12.
<laughs> Ezo. Arda hiç açtı deme bana.
<coughs>
Abi şöyle oldu bak. Ben zıplama butunu aldım. Lag oldu ya.
Arda başlık öyle olacak.
Hayır ben hile aç. Yani ikinci yanışım.
Şakasını yapıyor. O double jump.
Double yapma abi.
Çok güzel bir şey.
Abi sonra ben kaykayımı kullanırım.
Artık soru işaretleri.
Normal sıçrayışlı trenlerin üstünden gidebilirsin.
Ay iki streçte gidiyor bu.
Abi Turtle Ride.
Ananı.
Beleş kaykay alın beyler.
Ben bir kutu.
Oy. Ay.
Abi çarpı 12'de gidiyorum şu an.
Çarpı 4'e gidiyorum lan, hangi ara o kadar şey yaptınız?
Çarpı 5'e gidiyor.
Ben şu an 27 binim. 28 bin.
17 bin. Abi
Ben 25 binim.
bir ara sizin oyunu durdurup ben size yetişsem.
Yok ya.
Siktir git.
Abi doğru düzgün bir mücadele olsun.
Doğru düzgün aynı anda bak.
Oo, teleport.
Ne?
Teleportu mu aldı?
Hayır, bana teleport şeyini verdi kaykayını. Şu soru işaretlerinden istediğin şey, bazı güzel şeyler gelebiliyor.
Şey. Oha. Lan sen kaç tane soru işareti topladın?
Ben 3 tane falan.
Abi tamam aldım. Abi 10 multiplier ve 15, 16, 16 x.
Kaçtasın sen şu an İnanç?
36 bin.
30 binim.
Abi ya 22 benim, yavaş gidin lütfen.
31 binim.
Rekor 100 bin olacak. 100 bine ilk ulaşan kazanır. Fazla uzatmak istemiyorum. Ananı.
Fazla uzatmıyor mu sence?
O zaman şu an 41 benim 60 bin olsun.
Hayır abi. Bir
Bence adil güven çünkü.
9 bin, 9 bin, 9 bin.
el durun 50 binde herkes dur, ikiniz dursun 50 bine ulaşan.
Hayır.
Durun ben de geleyim 50 bine kadar, herkes adil bir yarış olsun.
Üzgünüm Güvenç, ben yapmam.
Hayır, adil olsun, saymam.
Hadi yandım yandım. 46 binim.
Öyle yapalım, tamam mı?
Hayır araya sıkıştım.
Öyle yapalım en iyisi.
Hayır ben yapmayacağım.
Yapacağız abi, adil olacak.
Adil gidiyoruz. Aynı anda başladık Güvenç.
Hayır, aynı anda başlamadık.
Hayır. Aynen.
Başladım valla.
Aynı anda başlamadık.
Soru işareti. Hadi abi nasıl kaçırırım? Adama kaçırmak gibi bir şey.
50 binde ulaşan dursun he.
41 binim.
49 bin.
Bu arada ben az önce yine double jump kazandım. Biraz kaç oldun?
Söyleyemem şu an. Abi yine ya. Bana hep 10 multiplier çıkıyor.
Ben bayağı yandım beyler.
Ben de yani biraz.
Ben 41 binim.
Allah ya.
60 binmişim.
İnanç dur.
O zaman 80 bin hadi.
O zaman rekor hedef
Rekoru uzatalım o zaman 100 bin.
çok az. 20 binde bir şey yok.
O zaman
Vallahi ben
20 bin abi, 20 bin yaptık ya biz.
120 bin.
şu anda ben 35 bindeyim. Benim 30 binim daha var.
20 milyon o zaman.
Hayır lan. Şu an ben 65 bin.
Az beyler oyunuzu durdursanız da lütfen.
Ne oldu?
Videoyu durduracağım, çok uzun olur. Hadi sen de durdurur musun?
O zaman dur ben bir zaman ayarlayayım. 70 bin. İlk olan kazan.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi 95 bir skor kastım.
Ben şu an 136 binim.
Benimkini söyleyeyim mi? 170 bin.
İnan top run'da. Ben de aslında top run'dayım.
Da toprağında mısın sen?
He.
Sen benimle yarışıyorsun.
Ha?
Evet.
Pro şu an kendisiyle toprağında.
Ha ben değil, ben niye toprağına giremedim?
Bilmem ki.
Yok, şu an güven skorunu geçemedi ya. Sen geçmişsin.
Ben valla toprağındayım.
Sen şu an kiminle savaşıyorsun?
Bilmiyorum ki.
Kendinle skorunu geçemedin ki.
Vallahi mı kendisiyle yapışıyor?
Bilmiyorum. Oha.
O 200 skorunu geçemedi.
Bak Arda, bir yere kadar kullanamazsın. Bu rakamı geçtiğinde
Oha, yenildi Güven.
Hangi rakama geçince?
Güven yenildin mi?
730 baya 7 milyarlar geldiğinde de kullanamayacaksın.
Güven yenildin mi?
Anahtar bitiyor mu?
Bilmiyorum da şey
Ondan sonra hepsi kullanamıyor muyuz?
kullanamazsın.
Güven
Ha.
Hiçbir gün.
yenildin mi?
Hiçbir gün.
Kullanırsın da bir günde. Ne inanç?
Yenildin mi?
Yok ya. Anahtar kullanma süren bitti sadece.
Yani elendin.
Ah. 147 bin yaptım.
Abi 186 bin.
Abi 290 bin 735 yapmışım. Ne hakim
Abi beni de geçtin.
Hadi şu an 188 bin.
Aa ölsene, az ölsene.
Oha!
Az ölsene.
Şu an 386 binlik bir kişiyi geçeceğim.
Dur, toplam skorun kaç?
Ay.
Benim abi sana 100 puan farkım var. 100 bin puan fark.
Abi artık ben yenileceğim, bu ne lan?
İnanç. İnanç.
Durun da videoyu bitireyim.
Öl öl.
Öldüm valla.
Kaç yaptın?
194 bin. Abi hayır, ben bunu 200 yapacağım.
194 bin mi yaptın?
Evet, 200.
Benim toplam şu an skorum kaç biliyor musun? 290.735.
Abi ben
209.735.
O zaman 300 bin.
Tamam ben 4000 coins toplamışım, Arda 6000 coins.
5000.
Güzel işte. Bir videomuzun daha sonra geldik. Daha çok Subway Surf için hileli ve Arda ya da İnanç'la kapışma için.
Hayır. Az dur, önünde ben de skorumu söyleyeyim, dur.
Hadi çabuk.
Kutumuzu açalım bir hava. 274 bin ekle. 286.782.
Holy shit.
<laughs> Holy shit, holy shit.
Hayır öyle. Hak ettim.
Herkese bye bye.